Herkese merhaba, ben Dilan. Bu videoda sizlere damalı çantayı nasıl ördüğümü göstereceğim. Bu çantada YarnArt'ın jeans iplerini kullandım. Ya tercih etmemdeki sebep pamuklu ip olmasıydı. O yüzden herhangi bir markanın pamuklu ipini kullanabilirsiniz. E, tığ olarak da genelde paketlerin üstünde öneri oluyor. Ben bu çantada iki buçuk numara tığ kullandım. Tabii sizin eliniz daha gevşekse, daha küçük ya da daha sıkıysa daha büyük bir numara tığ da tercih edebilirsiniz. E, o konuda biraz inisiyatif kullanmanızı öneririm. Ve zincirle başlıyorum. Hiç bilmeyenler için bir önden göstereceğim. Bir halka yapıp ip alıp tığımla o halkanın içinden geçiyorum ve böylelikle de zincir yapmış oluyorum. Aynı şeyi de üst üste tekrarlayarak zincirlerimi arttırıyorum. Toplamda elli tane zincir yapacağım bu çanta için. Tabii siz e, matematiksel olarak bir hesap vereceğim size. Ona göre büyük, daha da küçüğü gerçi cüzdana döner. Hani ben küçük bir çanta yapıyorum. Dediğim gibi daha büyüğü için de sayıları arttırabilirsiniz. Ben elli zincire ulaştım. Bu benim çantamın genişliği olacak. Ee, siz eğer e, bunu daha da arttırmak isterseniz e, sayıları beşer kat olacak şekilde arttırabilirsiniz. Yani daha büyük isterseniz altmış zincirde yapabilirsiniz. Sonrasında iki zincir daha çekiyorum ve trabzan modelini uyguluyorum. Trabzan da hiç bilmeyenler için tığıma bir ip doluyorum. Sonra zincirin içine giriyorum. Bir ip daha alıp sonrasında da tığıma tekrar ip alıp o oluşturduğum tığdaki üç tane halkayı tek seferde çekiyorum. Böylelikle de trabzan yapmış oluyorum. Turuncu rengimle dört tane trabzan yapıyorum. beşinci trabzana geldiğimde de tığıma bu sefer beyaz iple üç halkanın içinden geçip renk değiştiriyorum. Burada ip yürütme tekniğini de uygulayacağım. Çünkü sonrasında bir turuncu bir beyaz şeklinde gideceğim için renk tonlarında. Turuncuyu da parmağımla kenarından tutup ördüğümde onu da hep arasına alıyorum. Bunu turuncu örerken beyaz için de uygulayacağım. Bu şekilde de yine bir dört trabzan beyaz üzerinden gidiyorum. dört tane beyaz trabzan da yaptıktan sonra yine ipimi beşinci de turuncuya döndüreceğim. dört turuncu, dört beyaz, dört turuncu, dört beyaz, sıra sonuna da bu şekilde ilerliyorum.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, biz her ne kadar ipi yürüterek saklamaya çalışsak da e, turuncuda beyaz, beyazda da turuncu bir ip geçtiği için bu biraz gözükebiliyor. Ama en azından ipleri değiştirdiğimiz esnada ipleri biraz sıkıp orayı sıkıştırırsanız e, bu görüntü minimum seviyeye inmiş oluyor. Öbür türlü biraz hani göz rahatsız edebiliyor. O yüzden genelde ipleri değiştirirken bu şekilde sıkarsanız o görüntü minimumda ve çantanız daha güzel bir görüntüye sahip olacaktır. İlk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. İkinci sıraya geçerken de iki zincir çekip sonrasında da trabzanları yapmaya devam edeceğim. Bu sırada turuncuyu turuncuyla, beyazı da beyazla devam edeceğim. Yine bu üçüncü sırada da aynı şekilde geçerli olacak. Üçüncü sıradan sonra dördüncü sırada turuncu üstüne beyaz, beyaz üstüne de turuncu şeklinde gidip dama görüntüsü elde edeceğim. Ve bunu her üç sırada bir renk değiştirerek ilerleyip tamamen dama görüntüsünü de elde etmiş olacağım.
Ben bu çantada uzunluğu minik bir çanta en başında söylediğim gibi yapmayı istediğim için e, toplamda dokuz kare yani yirmi yedi sıra yapmış oluyorum. E, siz bu sayıyı daha da arttırıp daha bir uzun çanta da yapabilirsiniz. Benim yaptığım çantanın boyutu hemen hemen böyle yanlamasına bir e, okuma kitabı sığacak şekilde oldu. Ona göre düşünerek hesabınızı yapabilirsiniz. Bu arada ben genelde videolarımı kısa tutarım. Hani bilgi alınıp hemen gidilebilsin diye olabildiğince kırpıp hızlandırırdım. Ama bu videoda bundan önceki videolara gelen yorumlardan ötürü hani biraz daha yavaş gitse ya da bu kadar hızlı gitmese tarzında. O yüzden bu videoda kırpma ve hızlandırmalarımı minimum seviyede tuttum. O yüzden örgüye başlayanlar böyle biraz pekiştire pekiştire izlemeye devam edebilir. Ama benim diğer videolarıma alışık olanlar için böyle çarpı ikide ya da böyle biraz hızlandırıp izlemeye devam edebilirsiniz.
Çantamda istediğim uzunluğa eriştikten sonra ben böyle küt bir görüntüsü olmasın diye verevine biraz daha örmeye devam edeceğim kenarlardan. Benim turuncuyla bittiği için bir sonraki sıra olarak beyaza geçiyorum. Sonrasında da hemen hemen böyle bir iki üç kenar örüp sonrasında da azalta azalta böyle uzunlamasına verevine gideceğim. Siz bunu yapmayarak da isterseniz çantanızı yapabilirsiniz ama böyle verevine bir görüntüyle hani sap birleşimi çok güzel duruyor. O yüzden tavsiye ederim.
İki kare ördükten sonra iki zincir çekip geriden keserek ilerliyorum. Ee, sıra başında kesme yapmıyorum ama bu dönüşlerimde, e, trabzan yaparken iki taneyi tek seferde yapıyorum. Bu şekilde birer tane azaltmış oluyorum. Böyle azala azala giderek de ağız kısmından böyle sap kısmına doğru bir verevlik oluşacak. Bu şekilde ilk kenarım tamamlanmış oldu. Aynısını diğer taraf için de uyguluyorum.
Örgümün önünü ve arkasını bitirdikten sonra bir de böyle iki kare genişliğinde ve kırk dokuz kare uzunluğunda sap ve kenar için bir örgü örüyorum. O da bittikten sonra bu şekilde kenarlarını yine bir tığ yardımıyla örüp birleştireceğim.
Ön tarafı bu şekilde bitirdikten sonra arka tarafı da yine aynı şekilde sapın diğer tarafından uyguluyorum. Sonrasında da çantam bitmiş oluyor. Ben hem yaparken hem de kullanırken çok keyif alıyorum. Umarım siz de videonun faydasını görürsünüz. Şimdiden herkese keyifli örgüler dilerim.